Aşk nerede biliyor musun? Aşk her yerde, her ülkede, her şehirde, her mevsimde, her canlıda. Kiminin rüyası aşk, kiminin tüm hayatı. Ben kaç kere düştüm aşka? Hiç. Hiç aşık olmadım bugüne kadar. Aşık olduğumu zannetmişim sadece. Benim için sensin aşk. Saçının teli belki, belki gözlerinin güzelliği, belki tebessümünde gizli aşk. Benim için aşk, gelişinden habersiz seni beklediğim yıllar. Kiminin hiç bitmeyen umududur aşk. Belki bir ihtimal, sevdiği için göze aldığı savaş, aşk için verilen mücadele. Kiminin hasreti olmuştur. Sevdiğine kavuşacağı ana bürünmüştür aşk. Beklediği yıllar büyütmüştür içindeki hisleri. Kiminin gençliğinde saklıdır aşk. Hiç vazgeçmeden inatla peşinden koşturur. Bir an umutsuzluk sarar etrafını. Sonra umudun, inadın ta kendisi oluverir aşk. Kimi yenilmiştir, mağlup olmuştur, mahcup olmuştur. Sonra insan birdenbire yeniden başlamanın gücünü, kudretini bulur aşkta. Kimi hiç olmayacak umutlar besler içinde. Tüm masumiyeti, tüm temiz kalbiyle. Kimi için derdin, kederin ta kendisi olmuştur. Çıkmaz bir sokaktır aşk. Kiminin son umudu olmuştur aşk. Hiç geçmeyen, hiç geçmeyecek bir kalp ağrısı belki. Kimi mazide arar aşkı. Tıpkı yeni gelen sevgiliye sığındığı gibi eski şarkıların seslerine sığınır. Kimi için bir evlattır aşk. Ona duyulan özlemdir. Ben bu satırları nasıl yazdım? Bana ne yazdırdı bilmiyorum. Bildiğim tek şey, bende koca bir kalp var ve içi aşkla dolu. Sana, yalnızca sana ait. Belki kızgınlığının nedenini öğrenmeyi hak etmişimdir. Ali.